Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en iyi resim kalitesini artıran programı göstereceğim. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Programımızın ismi Remini. Şöyle hemen girelim uygulamamıza. Bu fotoğrafımız biraz bulanık. Bunu şimdi netleştireceğiz. Evet arkadaşlar, fotoğrafımız açıldı. Bakın şöyle karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Mesela şu sağdaki yeni hali oluyor. Soldaki de eski hali. Gördüğünüz gibi renkte de açılma var, canlılık var yani. Fakat siz eğer ki beğenmediyseniz şöyle alt kısımda renkler butonu bulunuyor. Buna basıyoruz. Buradan rengi eski haline dönüştürebiliyorsunuz. Şöyle bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi devre dışı dediğimizde renk eski haline dönmüş oluyor. Tabi tercihinize kalmıştır. Şu an böyle daha güzel gözüküyor. Mesela eski haline bakalım. Şöyle görüyorsunuz. Bulanıklık var. Böyle yapınca daha net olmuş oluyor. Burada arka plan geliştiricisi var. Buna da bakalım. Gördüğünüz gibi burada devre dışı yapabiliyorsunuz. Devre dışı yapınca netlik gidiyor. Fakat böyle bir de kalınca netlik bozulmuyor. Net olmuş oluyor. 2 ve 3 de var. Bunlar pro oluyor arkadaşlar. Uygulamaya para verirseniz yapmış oluyorsunuz. Tabi bu fotoğraf çok da bulanık değildi. Daha bulanık fotoğrafta yaparsanız farkı görürsünüz diyorum ve burada videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.